Arkadaşlarım kanalıma hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Hayırlı günler. Isparta'dan saygı sevgilerimi gönderiyorum sizlere. Şu anda biz Omalası'ndayız. Çay içmeye doğru gidiyoruz. Demiştim ya önceki videolarımda bir gün güneşli bir havada video çekeceğim diye. Sizlere şöyle göstereyim. Gayet açık, tertemiz bir havadayız. Arkadaşlarıma göstereyim. Bir grup önde, bir grup arkada geliyor. Ben de ortada gidiyorum. Çay içmeye doğru gideceğiz. Evet, hava güneşli ama çok soğuk bir havadayız. Yaşar Bey, nasıl bugün hava? Soğuk mu sıcak mı?
Bugün çok soğuk abi.
Yani güneş olmasına rağmen soğuk değil mi?
Aynen aynen.
Ama şu anda ısındık.
Şu anda ısındık.
Evet.
Şu anda çok güzel.
Şu anda çay içmeye doğru gidiyoruz arkadaşlarım. Tamam. Konuş abi, konuş konuş. Talat abi. Çay içecek mi? Oh.
Torba şeyine tulum mulum bir şeyler diktireceğim diyor.
Vallahi mı? Vallahi ben bilmiyorum ki.
Güneş olsa da soğuk. Onun için kapkara giyiniyoruz şöyle.
Ya da Osman abi.
Açık geniş olsun.
Minibüsüne toplanalım gidelim. Herkes birebir gelsin.
Evet.
Öyle dedim bayağı. Nasıl İsmail?
Çorbanın reklamı da aynı bura arkaya belediyeninki gibi.
Evet.
Gibi. Ha.
Allah Allah. Tamam İsmail nerede?
Ha.
Tamam hocam gel. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sabahına bağırıyorum duymadın.
Vallahi mı?
Evet. Hocam hoş geldin diye.
Evet.
Ne diyorsun hocam hoş geldiniz. Ne yapıyorsun?
Şöyle ekiplerimi göstereyim ben size maşallah. Ekipler full. Hem üşüdük, hem çalıştık, hem yorulduk değil mi? Ramazan abi çay içelim.
İçelim abi içelim.
İçelim abi, çay içelim.
Sana da lokum getirmedin mi?
Oh.
Benden de
Evet arkadaşlar.
Evdeki bana ne? Yapacağım işte. Vallahi var ya, yemin olsun.
Vallahi tam ocağı Selamünaleyküm gençler.
Ya bırak ya.
Selamünaleyküm. Üşüdünüz mü?
Üşümedim abi.
Çekiyor. Oy. Talat abicim, ben de katar mısın çay?
Katarım topum.
Elinden bir çay içeyim Talat abicim.
Top gel buraya top.
Adam çekim yapıyor öyle değil mi?
Ha?
Çekiyor. Konuş topundan tüvenden karıştır sen. Kat iki, iki tane olsun. Hem de incecik. Çok oldu. Ha.
Al açtım.
Bir de işte o aşkım. Çok kalın oldu. İnce oldu. Elim yana benim. Ben kibarım biliyorum.
Teco beni yoruyorsun ya ha.
Seni seviyorum ama. Teşekkür ederim. Ne varsa tertip var ya. Ne varsa tertip var. Çaya gel bostana gel vay vay.
Ben yemin olsun ben öyle taletama kızıyordum ya.
Kim getirdi onu?
Gel vallahi kurtuldun gel.
Vallahi kurtulduk. Yarın kahve.
Ya arkadaş vallahi.
Ya, sen ne ettin şey Ramazan?
Ben size yazın sulama için yapılan havuzu göstereyim arkadaşlar. Havuzumuz elli altmış tonluk. İçi şu anda buz dolu. Evet. Ekip geliyor. Koştura koştura. Bardan alan geliyor. Bardan alan geliyor.
Aa, beni çekme dayıcım.
Sana çekeyim ben ya. Gel. Evet. İşte biz her gün böyle devam ediyoruz. Kapatıyorum artık videomu arkadaşlar. Evet. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.